Tarif Marketi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere fırında sarımsak soslu çipura tarifi vereceğim. Öncelikle sosumu hazırlayarak başlıyorum. Ee, bir karıştırma kabına yarım çay bardağından biraz daha az zeytinyağımı ve çeyrek çay bardağı limon suyumu koyuyorum. Sonrasında baharatlarımı ekleyerek devam ediyorum. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, çay kaşığının ucuyla kimyon ve yarım çay kaşığı kekik. Şimdi sosuma asıl lezzeti verecek olan şey sarımsak. üç diş sarımsağı güzelce rendeliyorum. Sonrasında bir çırpma teliyle bütün baharatlar birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Evet, sosum hazır. Şimdi e, fırın tepsime bir fırın kağıdı seriyorum ve hazırlamış olduğum sosu fırça yardımıyla fırın e, kağıdımın üzerine güzelce süreceğim. Çünkü balıklarımın altta kalan yüzlerinin de lezzetlenmesini istiyorum. Balıklarımı bol suda güzelce yıkadım, kuruladım. Ben çipura balığı tercih ettim fakat e, arzu ettiğiniz herhangi bir büyük balıkla da e, çok güzel olacaktır sos. Evet, fırın kağıdımı güzelce sosladıktan sonra e, balıklarımı derili kısımları altta kalacak şekilde güzelce yerleştiriyorum.
Evet, balıklarımı yerleştirdim. Ee, şimdi hazırladığım sostan, e, bir kaşık yardımıyla, e, balıkların üzerine sosumu paylaştıracağım. Sonrasında, e, fırça yardımıyla sosu balıkların üzerine güzelce yayacağım. Ben balığın yanına, e, kuru soğanı da çok yakıştırıyorum. O yüzden sosumdan bir kaşık kadar, e, bir kaşık kadarını ayıracağım. E, onu da kuru soğanlarımın üzerine süreceğim. Evet, sosumu güzelce yaydıktan sonra fırçayla bakın her yerine gelecek şekilde yayıyorum. İki baş kuru soğanımı dörde böleceğim ve, fırın tepsimdeki boşluklara soğanlarımı yerleştireceğim. Üzerine de yine, e, fırçayla ayırdığım sosumu güzelce sürü-, süreceğim. Çok lezzetli bir sos. Özellikle benim gibi balığın kokusunu al-, e, aldığı an balığı yiyemeyen, e, biriyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra tepsimi yüz yetmiş derece fırına süreceğim ve üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. E, tarifimi beğendiyseniz, e, lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.